Arkadaşlar merhaba. Şu an Adana Feke merkezde İsmail Beydilli abinin bahçesindeyiz. İsmail abimiz çiçekleri açmış, saleplerinin çiçekleri. Şu an arıl türler solmaya durmuş çiçekleri. Gördüğünüz gibi. Serapies hemen yanında aslan ağzı. Arılı. Şu arılının solup tohuma düşenler. Şöyle. Şu gördüğünüz yastıklar 1 metre arkadaşlar. Arada yürüme yolları var. Drenaj görevi de görüyor şöyle. Aynı şekilde yine 1 metre. Arada yürüme yolu var. Şu şekilde yastıklarımız. Şu anki bu yumrular, salepler fideden dikildiydi arkadaşlar. 2023'te. 2023'ün sonuna doğru. Fide dikimi. Fide dikimi olmasına rağmen mevcut yumrular gayet başarılı ve sağlıklı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aslan ağzımız çiçekleri solmaya durmuş. Hemen yanında arılımız var. Serapiyemsimiz var. Burada 3-4 tane tür mevcut arkadaşlar. Şurada topbaş salebimiz var. Şu topbaş. Arılı, aslan ağzı ve Serapies. Dördü bir arada arkadaşlar. İsmail abi, Ne söylemek istersin yeni salep üreticilerine?
Efendim?
Yer senin, fideden dikim yapmıştık. Sonuçları göreceğiz diyorsun. Ona göre sonuçlarını da çekeriz.
Sonuçlarına göre değerlendireceğiz işte.
Zaten dikim videosunu yüklemiştik. Bu hasada yaklaşmış çiçeklerini kırıvereceğiz. Buradaki mevcut çiçekleri. Maksat gücünü yumruya versin, çiçeğe vermesin. Daha sonra da hasat ederken bir video daha çeker yükleriz. Sonuçları hep beraber göreceğiz. Feke'de de yayılıyor. Feke Adana'da salep cenneti olacak. Yani üretici sayımız artıyor her geçen gün.
İnşallah.
Arkadaşlar sorularınız ve önerileriniz, talepleriniz olursa iletişim kurabilirsiniz. Yorumlar kısmına da yorum bırakabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.